Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bir videoda sizlerle beraberiz. Arkadaşlar bir haftadır çok sık beraber olmak sizlerle ama bu boşluğu hemen kapatacağız. Merak etmeyin. Size karşı gol ve oran şikesi, 2.5 oran şikesi hiç görmediğiniz taktiklerden hepsinden bahsedeceğiz ve hepsini görsel olarak size anlatmaya çalışacağız. Öncelikle arkadaşlar ilk videomuz kaç gol var oran şikesi ile alakalı olacak. İsterseniz hemen hızlı hızlı başlayalım. Boş kalan zamanlarımızı hemen telafi etmiş olalım hep beraber. Arkadaşlar buralarda toplam gol olur bölümüne bakmak zorundasınız. 0-1 gol oranınız 2.50 ve 4-5 gol oranınız arkadaşlar 3.50 olmak zorunda. Lütfen buraya dikkat edin arkadaşlar. 0-1 gol 2.50, 4-5 golünüz arkadaşlar 3.50 olmak zorunda. Arkadaşlar size birkaç kupon paylaşacağım burada. Bunlar herhangi bir günden rastgele seçilme değildir. Aralardan seçme kuponlar değildir asla. 24 saat içinde bu orandan ne kadar maç açıldıysa arkadaşlar onların hepsini tek tek ayrı ayrı kuponlarda topladık. Ve sonuçlarını şu anda göreceksiniz arkadaşlar, ekranınıza düşecek. Bu maçların neden karşı gol aldığımızı size en ince ayrıntısıyla anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar burada karşınızda 3 maç görüyorsunuz. Bu maçlar arkadaşlar 2.5 üstü bareminde geçebiliyor. Geçmeye de biliyor arkadaşlar. Skalada kalabiliyor. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar toplamda 6 maç geldi karşınıza ve hepsi karşı gol vardan geliyor arkadaşlar. Karşı gol var bahsi de arkadaşlar %100'dür. Dilerseniz arkadaşlar bu maçları kaydedip takip edin. Dilerseniz de bir miktar para yatırıp oynayın. Herhangi bir sorun olmayacaktır arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu maçların karşı gol varı bu oranların özellikle %100'dür. Ve biz bu maçları arkadaşlar sizin için 1-2 saat önceden değil toplam 6 saat önceden de oynadık. Bu maçta da herhangi bir yanılma, herhangi bir ters bitme ihtimali yok. Sadece alt üst bahsinden vazgeçiyoruz. Burada herhangi bir bahis almıyoruz arkadaşlar. Burada sadece karşı gol var oranını oynuyoruz. Ve herhangi bir şüpheniz olmasın arkadaşlar. Buradan da gelecektir. Bu maçlarda arkadaşlar ilk yarıdan da 0-5 üstü gol kesinlikle geliyor. Bunu da dipnot olarak arkadaşlar burada paylaşmak istedim. Nasıl oynamak isterseniz tamamen size kalmış. Dediğimiz gibi arkadaşlar ilk karşı gol var oran şikemiz bu. Arkasından size 2.5 oran şikesi atacağız. Ve birkaç tane daha oran şikemiz var arkadaşlar. Son bir haftanın acısını en kısa zamanda çıkartmaya çalışacağız. Arkadaşlar bize yazmak istediğiniz her şeyi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Ya da açıklama bölümüne yazan diğer platformlardan bize yazabilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın, para kazanamayacağınız tek kanal burası.
Bizi takip ettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdilik hoşçakalın. Herkese bol şans. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.